Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayetine göre yeme ve içme tan yerinin ağarmasına kadar devam edebilir. O ayette Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Ve külü veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecr. Fecir tarafından sizce, yani bakan açısından sizce siyah iplikle beyaz iplik, yani kara parçasıyla gök tam net bir şekilde ayrılıncaya kadar yeme ve içmeye devam edebilirsiniz buyuruyor Allah. Dolayısıyla kişinin erken bir saatte niyetlenmiş olmasının hiçbir önemi yoktur. Son vakit olan bu yerle göğün aydınlanması, yani tan yerinin iyice aydınlanması zamanına kadar kişi yeme içmeye devam edebilir. Önceden niyetlenmiş olması onun orucunun bozulduğu anlamına gelmez. Çünkü fiilen oruç başlamamış demektir. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Akşamdan kişi sahura kalkmamaya niyetlendi diyelim. Ama ertesi gün oruç tutacak. Fakat oldu ki bir kez daha sahura kalktı. Ben akşamdan niyet etmiştim, şimdi yememem gerekir diye düşünmemesi lazım. Tan yeri ağarıncaya kadar, yani imsak vakti girinceye kadar kişiler daha önceden niyetlenmiş olsalar bile yeme içmeye devam edebilirler.